Hatırlarsan elektriği olmayan insanları ekrana çıkarırdık.
Evet.
Çok güzel bir programdı o. Çok net hatırlıyorum şeyi, programı.
Yani insanların sorunlarını çözerdik.
Evet.
Derdi olan bize ulaşırdı ve
Ama koptuk ondan. Artık yani geçen yıl o açıdan
o yani birkaç yıldır koptuk aslında ondan.
olabilir.
Yani böyle bir format daha mı iyi sence?
Evet, kesinlikle çünkü seni
Yani gündemi biz oluşturalım diyorsun ve konuyla ilgili konuk çağıralım.
ona bak. Tamam, doğrudur da programının marka olmasının sebebi bu şekilde davranmış olmandı.
Evet.
Böyle programlar yapmış olmandı. Ve son bir yıl veya 2 yıl eleştiriye uğradın çok. Yani bana da çok kişi gelip seni eleştirdi. Bu formattan koptuğun için.
Evet.
Hatta hükümetten yana yer alın, hükümet için konuşun, taraf tutan, artık eskisi gibi değilsin ya da solcu değilsin, <laughs> sağcı oldun gibi bir yığın hikayeler söylendi senin için. Sebebi de buydu. Çünkü formatını değiştirdin.